Bugünkü toplantımızın konusu arkadaşlar malumunuz iki aydır Kocaeli gündemini e, meşgul eden ama zaman zaman bizim sorumlu sendikacılığımız gereği Kocaeli'ni ilgilendiren, halkımızı ilgilendiren konularda halkımızı doğru bir şekilde bilgilendirmektir. Ama zaman zaman siyasi iradenin temsilcileri ve kurum yetkilileri çıkarak kadın doğum hastanesinin kapatılmadığını söylüyorlar. Dolayısıyla biz de orayla ilgili çok ciddi çalışmalar yaptık. Anket araştırmaları yaptık. Bununla ilgili de siyasi partilerimizi, sivil toplum örgütlerimizden işte Tabipler Odası'nı, Baro'yu, Muhtarlar Derneği Başkanı ve Yuva Makarca, çünkü orada çok yoğun bir şekilde bir halk kitlesi oturuyor ve bölgede genişlemeye müsait bir bölge. Orada Yuva Makarca Üst Yönetimi Adem Bey'i ziyaret ettik. Oradaki e, hastanenin genel hastaneye dönüştürülmesi noktasında yapmış olduğumuz çalışmaları kendilerine aktardık. Toplantının ana konusu bugünkü bu. Bununla ilgili yapmış olduğumuz hazırladığımız basın açıklaması da, değerli basın mensupları, Türk Sağlık Sen olarak sorumlu sendikacılık anlayışımız gereği üyelerimize karşı olan sorumluluğumuz gibi ilimizde yaşayan halkımıza ve milletimize karşı da sorumluluklarımız vardır. Bu sorumluluğumuzun gereği halkımızı etkileyecek olaylara karşı sessiz ve duyarsız kalmamız mümkün değildir. Bu nedenle üyelerimizin ve halkımızın lehine, aleyhine olan konuları halkımızla paylaşmak mecburiyetindeyiz. Malum olduğumuz üzere ilimiz ülkemizin en önemli göç alan yerlerinden biridir. Bu göç almasının en önemli etkenlerinin başında ise sanayi şehri olması ve önemli bir coğrafi konumda bulunmasıdır. Hal böyle olunca yaşadığımız şehrin nüfusu her yıl ülke nüfusundan on bir kat daha fazla nüfusu artmaktadır. Bu nüfus artışına paralel olarak ihtiyaç alanlarına daha fazla gereksinim duyulmaktadır. Bunların başında ise hastane ve diğer tedavi merkezleri gelmektedir. Ancak gördüğümüz odur ki hastane sayısı artırılması gerekirken yetkili merciler maalesef hastaneleri başka bir hastaneye bağlı bir birime dönüştürerek, dönüştürerek, dönüştürerek kapatmak suretiyle tüzel kişiliğini sonlandırmaktadırlar. Bu da önemli ihtiyaç merkezlerinin hizmet alanı olmaktan çıkarmaktadır. Değerli basın mensupları, esas size anlatmak istediğimiz konu iki bin yedi yılında hizmete giren, bugün tüzel kişiliğine son verilerek kapatılan Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nin durumudur.
Tüzel kişiliği olan yöneticisi, başhekimi, hastane müdürü, mührü olan Dal Hastanesi'nin tüzel kişiliği sonlandırılarak, kapatılarak İzmit Seka Devlet Hastanesi'ne bağlı bir birim haline getirilmiştir. Mührü alınan bir hastane, mührü, mührü olmayan muhtar gibidir. Mührü olmayan bir muhtarlık ne kadar işlevini yerine getirir siz düşünün. Hastanede mühür yoksa hizmet de yoktur. Zaten hizmet de yok, verilmiyor. Kadın doğum ve çocuk hastalıkları hariç diğer branşlarda göstermelik olarak poliklinik yapılıyor. Hasta yatırılmıyor. Ameliyat yapılmıyor. İlimizde, ilimizin genel hastaneye ihtiyacı vardır. Bu hastanenin bütün branşların olduğu genel hastaneye dönüştürülmesi için yaklaşık olarak iki aydır önemli girişimlerde bulunduk. Bu hastanenin kapatılmaması, tüm branşların olduğu bağımsız genel hastaneye dönüştürülmesi için gitmedik yer, çalmadık kapı, derdimizi anlatmadık kimse kalmadı. Kocaeli'ndeki iktidarın temsilcisi olan Adalet ve Kalkınma Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Saadet Partisi, İşçi Partisi, Büyük Birlik Partisi, Demokratik Sol Partili yetkililer ile sivil toplum örgütlerimizden Türk Tabipler Odası, Kocaeli Barosu, Kocaeli Muhtarlar Derneği ve Yuvam Akarca üst yönetimiyle görüştük. Konunun İzmit'te herkesin gündemine girmesini sağladık. Kapatılması yönündeki kararın tartışılmaya açılmasını biz mümkün kıldık. Bu konuda bize destek veren tüm sağlık çalışanlarına, İzmit halkına, bizleri dinleyen tüm siyasi partilere ve sivil toplum örgütlerine, meseleyi köşelerinde, sayfalarında yer veren medya mensuplarımıza çok çok teşekkür ederiz. Kıymetli basın mensupları, bu saatten sonra artık önemli görev İzmit halkına, İzmit'i yönet- yönetmeye talip, talip olan siyasilerimize düşmektedir. Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nin kaderi artık onların elindedir. Onlar bu meseleye ne kadar sahip çıkarlarsa sonuçta o derece İzmit lehine olacaktır. Bilindi, bildiğiniz üzere iktidar ve söz sahibi olan kurumlar bundan bir yıl önce Körfez Devlet Hastanesi'nin faaliyetini sonlandırarak ilimizde bulunan başka bir hastaneye bağlamak için bir takım girişimlerde bulunmuşlardı. Halkımızın, sivil toplum örgütü temsilcilerimizin, siyasi partilerimizin sahiplenmesiyle bu düşünce ertelenmiştir. Ancak hastaneye de yatırım yapılmadığı için vatandaşımıza verilen hizmet yeterli değildir. Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi ile ilgili problemi siyasiler ve İzmit halkı bu meselenin üstünü kapatırsa bizim getirdiğimiz bu mesafeden meseleyi devralıp yürümeyip gitmezlerse şimdilerde mührü olmayan hastane <coughs> yarın tamamen yok olacaktır.
Mesele İstiklal şairi Mehmet Akif'in mısralarında dediği gibi sahipsiz olan vatanın batması haktır, sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır halindedir. İzmit halkı ve siyasi, siyasetçi ile hastanesine sahip çıkarsa hastane kurtulur ve İzmit'in bir değeri bir hizmet kurumu olarak vazifesine devam eder. Genel hastaneye dönüştürerek varlığını sürdürür. Yoksa İzmit bir hastanesine elveda eder. Buradan sizlerin huzurunda kurum yetkilisine soruyorum. bir Temmuz'da Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi İzmit Seka Devlet Hastanesi'ne bağlı bir birim haline getirildi. bir. bir Temmuz'dan bu yana ilgili hastaneye çocuk ve doğum servisleri branşları dışında kaç tane hasta yatırılarak tedavi edildi? Bakın poliklinik demiyoruz arkadaşlar. Poliklinik göstermelik yapılıyor. Hasta yatırıldı mı? Ve tedavi edildi mi? iki. Kaç hasta yatırılarak ameliyat edildi? Kadın ve doğum ve çocukun dışında bakın. Yani orada uroloji, dahiliye, ortopedi, buralarda genel cerrahi hasta yatırılıp da oranın ameliyathanesinde ameliyat edildi mi? üç. O günkü şartlarda yani bir Temmuz'dan önce orada kaç tane yoğun bakım hasta yatak sayısı vardı, bugün kaça düşürdü? Lütfen bu sorularımızın cevabını samimi bir şekilde çıksınlar, kamuoyunda versinler. Bunu, bu soruları kendilerine ikinci kez soruşumuz. Maalesef birincide cevap alamadık. Belki bundan sonraki süreçte cevap verme zahmetine girerler. Bunların cevabını bizim gibi kamuoyu da merak ediyor. Bizim buradan bir kez daha çağrı yapıyoruz. Artık görev sırası İzmit halkında ve İzmit'i yönetmeye talip olan siyasilerdedir. Hastanenize sahip çıkın. Hepinize sevgi, saygı, saygılarımı sunuyorum. Bundan sonra bu konunun takipçisi olacağız arkadaşlar. Bize destek veren bugün burada biz bu basın açıklamasında bizlerle birlikte olan Kocaeli Muhtarlar Derneği Başkanı
Kocaeli Şube Başkanımız Ömer Çeker Bey'e gerçekten teşekkür ediyorum. Şahsım adına, kurumum adına ilimizdeki en hassas konulardan birini gündeme taşıdığı için. Aynı zamanda da Ali Kahya Üst Kurul Yönetim Başkanlarımız Ayhan Bey ve Adem Bey'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, baş, Başbakanımız üç çocuk, beş çocuk diyor. Bu millet sokakta mı doğuracak çocuklarını ya? Sen hastaneyi kapatıyorsun. Böyle bir dünya olmaz. Olmaması lazım. Hem İzmit sıkıştı diyorsunuz, getiriyorsunuz çocuk doğumu yeni doğan Seka Devlet Hastanesi'ne taşıyacaksınız. Oysa ki Ali Kahya'da hem oraları hareketlendi, hem daha sahası geniş. Yani İzmit'i doğuya açmanız gerekirken İzmit'i merkeze sıkıştırıyorsunuz. Ben Başbakanın dediği sözün altına yine ilaveten yine aynı kelimeyi kullanıyorum. Bu millet sokakta mı doğuracak bu gidişte? Hem üç çocuk hem beş çocuk diyeceksiniz.
Ondan sonra hastane, çocuk hastaneleri kapanacak. Böyle bir dünya yok. Buna AK Parti İl Başkanı ve yetkililer, İl Sağlık Müdürü derhal müdahale etmeleri lazım. Teşekkür ediyorum.
Konu bize iletildi Sağlık İşçisi Sendikası Başkanı Ömer Bey tarafından. Karşılıklı biz fikir teatisinde bulunduk. Bu konunun takipçisi olacağımızı kendisine ilettik. Bugün de bu vesileyle burada bulunuyoruz. Konuyla ilgili biz yönetim kurulumuz kararıyla bütün blokların kapısına bu şeyin basın açıklaması niteliğinde sayılmasa bile vatandaşlarımızı cumartesi günü tarih olarak on dört oluyor cumartesi on dört saat ikide iş merkezi önünde bir basın açıklaması yapacağız ve bunun takipçisi olacağız. Bu vesileyle de Sayın Başkan'a teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hepinize hayırlı görevler diliyorum.
Yer olarak.